Alo. İSKİ mi? Evet, İSKİ. Kardeş, alo.
Her türlü parazitinizi okeyim. Bit olur, pire olur, kene olur. Her şeyi atabilirsiniz. <laughs> Cansın, çiçeksin, balsın, şekersin. Ataşehir'de de var. Açlık çok kötü bir şey. <laughs>
Teklisi tarih.
Ya siktir git amına kodum çocuğu. <laughs> Al işte, al işte görüyorsun. Yapay zekayı gördük ya Babalı TV'de. <laughs>
Ya lafı uzatmayalım İskicim. Bak ne zaman gelecek abicim bu su? Ha İSKİ?
Allah'ın suyu değil, firmanın suyu. Steril, ısıtılmış ve
Mesela tek başıma hallederim. Saint Pablito. Oha. <laughs> Nasıl lan? Allah verdi abi. Hediyeye bak. <laughs> Dinimiz abi. Allah kabul etsin kardeşim. <laughs> Ama böyle rastgele sallamak yok ya. Resmen Allah verdi. Devam. İşte göndermiş, ibadet et demiş. Nerede? Nem serbest değil bu arada.
Erdoğan, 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 Erdoğan!